Evet sevgili arkadaşlar, eğitimlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi başka bir okuldayız ve Engellilik Farkındalığı, Engellinin Toplumdaki Yeri adlı eğitim ve konferansımıza e, karşımda da Emre Hocam var. Merhabalar. Matematik öğretmenimiz.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
E, hocam şu an hangi okuldayız?
E, Şu an Burdur'da Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Proje Anadolu Lisesi'ndeyiz.
Proje okulumuz. E, ve arkadaşlar bir şey dikkatimi çekti. Konferansa gitmeden önce çok mutlu oldum. Lisemizde görme engellilere, yani bizlere yönelik engelli kılavuz çizgiler var. Öyle mi hocam?
Evet.
Çok süper. Yani bunu bunu duyduğum için, bunu gördüğüm için, hissettiğim için çok mutluyum arkadaşlar.
Şu sağ tarafta.
Evet, ilk kez bir okulda karşılaştım. Şimdi konferansımıza gidiyoruz arkadaşlar. Değerli gençler, az önce yaptığımız bütün uygulamalar ve teknolojiyle olan iç içe engellerin yaşamında ne kadar kolaylık sağladığı ve sizlerin de bu zamandan sonra doğru bildiğimiz yanlışları düzeltmek adına ve sonrasında engellilere olan yaklaşımlarınız ve bunların farkına vararak nasıl doğru yaklaşabilirim konusunda bilinçlendiğinizi inanarak bu konferansı birazdan sonlandıracağız. Burada anlatılanların tamamında hemfikir miyiz? Yani sizler artık bu işi benimsediniz. Çünkü dedik ya cümlemizin başında, bugünün gençleri yarının büyükleri olacaksınız. Ve sizler çevrenize böyle sevgiyle güzellikleri saçtığınız zaman, yarınları güzelleştirdiğiniz zaman o zaman bir problemin kalmayacağına inanıyorum. Bu konuda yine okul müdürümüz Arif hocamızın verdiği desteği de unutmuyorum. Onun da iki kelimesini duymak, bir cümlesini duymak adına sahneye davet ediyorum. Ve beni dinlediğiniz için, anladığınız için ve beraberce bu konuda birikimlerimizi çevremize, ailemize anlatacağız ve yaygınlaştıracağımız için de ben de size teşekkür ediyorum. Aramızda bir fark yok. Engel yok, engel olanlar var. Biz bunları açacağız, tamam mı? Sayın Müdürümüz, buyurun.
Arif Hocam, ben e, Ahmet Bey, şimdi az önce e, Mustafa öğrencimiz renklerle, renkleri görebiliyor musunuz dedi. Ben matematik öğretmenim Hüseyin Yanımaçı. Ben renk körü bir öğretmenimizim. E, Sizlerin gördüğü renklerle benim gördüğüm renkler aynı mı bilmiyorum. Ee, evet Ahmet Hoca e, görme engelli bir ama ben de renk körü bir öğretmeninizim ve yaşamda hiçbir farkımız yok. Ama baktığımız pencereler farklı. Aynı pencerelerle bakamıyoruz. Ama bu yaşamamıza bir engel teşkil etmiyor. Ee, küçüklükte de çok büyük sıkıntılar yaşadım ee, bu kapsamda. Çünkü çevredeki insanlar bazen e, farklı değerlendirebiliyorlar. Ee, bunu olumsuzluk olarak çevremizdeki hiçbir insana bakmayalım. Ee, çünkü engellere hep farklı bakış açılarla bakarız. Kendi ailem içinde bir bunu çok yaşadım. <laughs> ee, diyorum ben.
Teşekkürler hocam.
İyi günler.
Sağ olun.
Teşekkürler hocam. Sevgili kardeşim Ahmet Gömeç Beyefendi'ye davetimize icabet ederek geldiği, bizi kırmadığı, meşakkatlere katlanarak aramızda olduğundan dolayı kendisine teşekkürü bir borç biliyorum. Tekrar okulumuz adına, siz sevgili öğrencilerimiz adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel sunum için de kendilerine teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki tarih boyunca insanlar sürekli mükemmel bir toplumu, yani bir toplumun mutlu, huzurlu, sağlıklı, eşit, adil, bu kavramları ve bu değerleri çoğaltabilirsiniz. Olabilmesi için tartışmalar yapmışlar, arayışlar içerisinde bulunmuşlar. Ve bence bir toplumun mutluluğunun anahtarı ilk önce bütün fertlerine eşit imkanlarla, eşit fırsatlarla ne yapabilmesi? Onları hayata hazırlayabilmesi, onları hayatta bu fırsatları sunabilmesi. Bizler çeşitli engellerle, e, engellilerle bir şekilde hayatımızın içerisinde varlar. Dolayısıyla onlara aramızdaki farklılıkları tamamıyla kaldırmamız, mutlak manada kaldırmamızın imkanı yok ama Ahmet Bey'in de konuşmasında söylediği gibi en azından engelleri, farkları kaldıramıyorsak bile engel olmamak adına onlara yardımcı olabilir, olabilirsek, e, bu hem insani, hem vicdani, hem dini, hangi açıdan bakarsanız bakın insanlığın bir görevi olarak görüyorum. Ve en azından biz eğitimcilerin engelli kardeşlerimize karşı, bu özel bireylere karşı görevlerini ve sorumluluğunun bir nebze de olsa onu davet ederek yerine getirmenin huzurunu, mutluluğunu bize yaşattığı için tekrar kendisine teşekkürü bir borç biliyorum.
Sosyal sorumluluk saati on tecrübe paylaşım.
Değerli öğrenci arkadaşlarım, Yarının gençleri, yani bugünün gençleri, yarının büyükleri olacak olan sizlere bu konferansa katıldığınız için engelleri hep beraber aşmak adına bana söz veriyor musunuz? Hep beraber var mıyız? Ne diyoruz? Adımız farklı, soyadımız insan mı? Siz de tekrarlayın bakalım. Adımız farklı ve biz biriz, hiçbir engelimiz yok. Engellileri anlıyoruz ve aramızdaki bu eşitliksizliği eşitli hale getiriyoruz. Size katıldığınız için teşekkür ediyor, tebrik ediyor. Hayat boyu başarılar diliyorum.